Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine Bilim Çocuk dergisi var ama bunun etkinliği de var mı?
Hı hı.
UNESCO diye bir UNESCO.
UNESCO. Hı hı. UNESCO Dünya Miras Listesi'ndeki e, o listeleri göreceğiz.
Evet, Dünya Üniversitesi'ndeki. Evet, o listeleri göreceğiz.
Hadi bakalım.
Edirne Selimiye Cami ve Külliyesi. Bu Edirne'de arkadaşlar.
Neredeymiş? Hmm. Peki neden bu camiyi almışlar Eylül?
Çünkü bu sadece bu varmış.
Çin, Çin'i, Çin'i motifleri varmış.
Çinileri de varmış.
Hı hı.
O yüzden bunu seçmiş.
Tamam. Yeri nerede Edirne'de? Şurası mı? Haritada.
Şura.
Tamam.
Bir de harita koymuşlar. Çanakkale arkadaşlar.
Hı hı.
Troya Antik Kenti.
Hı hı.
Çanakkale'de böyle eski e, ne alfabesiydi anne?
Latin olabilir.
Latin alfabesi, Lint de olabilir.
Hı hı.
Lint alfabesi ya da Latin alfabesi olabilir. H ile başlıyor arkadaşlar.
Ne varmış burada? Yazılı sütunlar mı varmış?
Evet, yaz, yazılı sütun yazıyor zaten.
Hmm, tamam.
Bak, peki hemen e, bunun yerine bakalım.
Haritada.
Buraymış Çanakkale arkadaşlar.
Haritada Çanakkale orası. Tamam.
Burada Balıkesir de bile Balıkesir. Ama bunu şey yapmamışlar değil mi anne, sarıları?
Evet.
Peki bu ne? Kenti İzmir'de bulunmuş arkadaşlar. Bak hemen Efes yani İzmir'e bakalım. Böyle çocuklu olan yer. Anne yeşil olan yerler alınıyor sadece herhalde değil mi?
Ha, evet evet.
Sarılar alınmıyor.
Koyu yeşil. Hı hı, evet.
Bu arada Kayseri nerede? Şimdi şuna geçelim. Bergama çok katmanlı kültürel beyaz peyzaj alanı.
Peyzaj alanı diyor. Neredeymiş?
İzmir, İzmir'deymiş bu da. Peki yine İzmir'e bakalım ama baktık zaten.
Evet, aynı yer. Tamam.
Şimdi en başta şuraya dönelim. Buradan başlayalım. İstanbul'un tarihi alanları.
Neymiş?
Arkadaşlar burada çok güzel, çok çok kapı sarayı var.
Topkapı Sarayı var. Bir de Selimiye Camii varmış.
Çok se Selimiye Camii değil o.
Ay pardon, Süleymaniye Camii.
Sülüm e, bu Selimiye Camii'yle karıştırdım.
Aferin benim kızıma. Evet, şu Selimiye Camii.
İzmir, Edirne'de keşke.
Edirne'deki Selimiye'ymiş.
Aynen.
İstanbul'daki Süleymaniye mi?
Çok bakın kalesine bakın arkadaşlar yani. Boş alan bile var.
Ha, evet.
Çok beğenmişler. Eskiden çok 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 Atatürk bile yokken diğer çocuklar burayı çok seviyormuş.
Aynen.
Burada kalabiliyormuş bazen.
Tamam.
Oto, otel de olabiliyor yani.
İstanbul nerede?
İstanbul'da burada. Böyle küçük ayrı bir yer.
Hı hı.
Arkadaşlar size çok güzel bir şey haberim var.
Hı hı.
Bugün Arife. Herkes şeker toplayacak.
Öyle mi? Sen toplayacak mısın?
Bak biz şekeri hazırladık bile. Tabii ben de toplayacağım arkadaşlar. Çocuklar hepsini tabii saldırmazsa. Bu şehri Karabük'teymiş arkadaşlar.
Safranbolu şehri. Evet, Karabük.
Yani Karabük burada ama pek gözükmemiş.
Evet.
Karabük.
Haritada oradaymış.
Arkadaşlar şuna mı geçtik?
Başka? Hı hı.
Bursa ya arkadaşlar ya Bursa Cumhuriyet Cumalı Kızık Osmanlı.
Bursa ve Cumalı Kızık diyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşu. Osmanlı Devleti Eylül ilk başta buradaymış. Cumalı Kızık yerdeymiş.
Ha.
Aha, Bursa'daymış. Sonra diğer illere yayılmış.
Ha, sonra o yerlere gelmiş.
Hı hı.
Bursa'nın yerini biliyor musunuz?
Bak buradaymış köyde.
Göstermiyor.
Cumalı Kızık köyü yazıyor.
Bu Bursa'nın yerini nasıl göstermiyor?
Göstermemiş mi?
Baksana bu mu? Bu, bu. Annem videoyu kapatmış herhalde. Bura arkadaşlar.
Bursa mı orası?
Bursa. Bura Bursa.
Tamam. Buraya geçtim.
Bura Denizli Pamukkale Hierapolis'miş. Değişik bir ismi var.
Yer polis diyelim. Burada ne yazıyor?
Bunu çok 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 beğenmişler.
Traver.
Travertenler.
Travertenlermiş değil mi?
Yani böyle çok güzel denizin su bak.
Pamukkale'de.
Bunlar su aslında arkadaşlar. Basıp basıp ne güzel yapıyor.
Evet.
Çok güzel biliyor musunuz? Keşke gitsem ya. Şöyle pamuk gibi yüzerim değil mi orada anne?
Evet.
Yüzülüyor bile.
Nerede peki Denizli?
Peki Pamukkale yani Denizli burada.
Hı hı. Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi Afyon Afro Afronis Asa Afronis'te Aydın'da bulunmuş arkadaşlar.
Afrodisas'mış. Hı hı. Nerede?
Bakın altmış altmış beş sıfır çift sıfır yıl önceymiş arkadaşlar.
Oo, çok değil mi?
Oo.
Çok eski.
O zaman yapılmış da bu. Bakalım bunun yerine Aydın burada.
Aydın nerede peki? Aa, evet Aydın.
Çok büyükmüş.
Hı hı. Yeni bakalım.
Şimdi Santo Osland Om
Hı hı. Nerede? Antalya ve Muğla sınırlarında diyor.
Antalya'daymış. Antalya ve Muğla sınırlarını bunu göstermiş mi? Şu herhalde değil mi?
Hı hı.
Takip edelim. Burada.
Ha, bak gerçekten de bak Eylül, şurası Antalya, şurası da Muğla. Tam da ortasında. O yüzden Antalya ve Muğla demişler.
Aynen.
Ya. Tamam.
Arkadaşlar arkasını çeviriyoruz. Bunun arkası da var. Size tabii sizin haberiniz yok. Arkadaşlar hemen Çorum'a bakalım. Ben.
Burada ne yazıyor?
<laughs>
Aslanlı Kapı.
Aslanlı diyor.
Sen küçükken buraya gitmiştin ve bebektin ama. O yüzden resmin var ama.
Biliyorum ben. Meltem yengem de öyle.
Evet. O yüzden pek hatırlamıyor olabilirsin.
Ben bunu biliyorum. Bir şey almıştık biz oradan değil mi?
Ne almıştık?
Bir tane.
Kolye falan mı?
Hı hı.
Evet. Kolye almıştık.
Çakı. Ben onu biliyorum. üç yaşındayım falandım ya. Ben onu biliyorum.
Hatırlıyor musun?
Ha, Çorum'daydı. Hatırlıyorum ben onu.
Hmm, tamam. Çorum neredeymiş peki harita olarak?
Çorum hemen. <laughs> Küçücük. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ama bak zaten gözüküyor.
Şimdi bu, bura, bu nokta mı Çorum?
Evet, bu nokta Çorum.
Tamam. Burası.
Şura göremem. Nevşehir'deymiş arkadaşlar. Nevşehir'in peri bacaları var. Böyle bir manzara. Bunu da çok beğenmişler. Bunu da almışlar.
Gitmiş miydin peribacılarına?
Hmm, ben peri...
Ne?
Hı hı. Değil mi?
Ben peri bacalarına gittim.
Hı hı.
<coughs> Aslında orada Kapadokya.
Evet, Kapadokya.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ya eski pişkin biber gazı var ya. Babam onu pencereden sıktı. Kendi de etkilendi. Bana da etkilendim yani.
Öyle mi? Hmm, keşke sıkmasaydım.
O yüzden gözlerim kızardı.
Tamam, peki Nevşehir neredeymiş haritada?
Nevşehir, Nevşehir. Şurada.
Hmm, tamam.
Nevşehir. Arkadaşlar şuna geçelim mi hemen?
Hı hı.
Divi arkadaşlar Sivas'taymış bu.
Hı hı.
Kapılardaki taş işçiliği.
İşçiliği varmış, evet.
İşçiliği. Biz buraya gitmiş miydik?
Kapılarda taş işçiliği varmış. Bununla meşhur Sivas Divriği Ulu Cami Darüşşifası.
Herhalde gitmiştik biz buraya. Gitmiş miydik? Gittik mi anne biz buraya?
Sivas'ta bulunan diyor ilçesinde mi?
Sivas.
Divriğindeymiş de. Divriği diyor ya.
Herkes Sivas'ı bilir arkadaşlar. Herkes. Bazıları Antalya'da, bazıları başka yerde.
Hı hı.
Ama birazcık çoğu kişi Sivas bura.
Neresi peki Sivas'ın? Haritada. Tamam.
Bura. Gerekede. Bura.
Diğerine geçelim.
Arkadaşlar o, o Kars'ta bulunmuş.
İsmi ne?
Anne bu çok uzun, sen okur musun?
Ani arkeoloji alanıymış burası.
Hani arkeoloji alanı. Bakın arkadaşlar Kars'ta burada. Soma gibi.
Hı hı.
Hemen eğilip Malatya buraymış.
Ee, ismini okuyalım. Aslantepe Arkeolojik Alanı.
Aslan arkeolojik alanı. Tamam bitti bu. Şimdi
Nerede? Malatya nereydi? Tamam. Hı hı.
Şimdi bu Konya'daymış. Böyle el baskısı yapmışlar.
Evet. Bir evin iç duvarındaki el baskısı diyor. Hı hı. İsmi ne peki?
Ee,
Konya'daki Çatalhöyük Neolitik Kenti.
Çatalhöyük Neolit kenti.
Çatalhöyük'müş burası.
Arkadaşlar burada.
Nerede Çatalhöyük? Hangi ilde?
Ee,
Konya'da.
<coughs> ne yap? Baba ne yapıyorsun? Şurada Konya.
Hı hı, tamam, evet, Konya orada. Evet, iyi biber gazına maruz kaldım.
<laughs> Gözlerim görüyor. Ee, gözüm. Bu ne?
Ne geçelim? Hı hı. Ne?
Bu şey değil mi ya Aydın? Biz buraya gitmemiş miyiz?
A- Adıyaman diyor.
Adıyaman.
Ne varmış Adıyaman'da?
İşte Adıyaman'da böyle heykeller vardı. Ben bunu biliyorum ya. Gitmemiş.
Nemrut Dağı mı?
Nemrut Dağı arkadaşlar. Ee, bu ne heykeldeymiş arkadaşlar. Burada Aydın'ı bulalım.
A- Adıyaman. Adıyaman nerede?
Aydın'ı nasıl göstermişler acaba?
Adıyaman.
Ha, şurada Adıyaman burada.
Evet.
Şimdi arkadaşlar dev heykeli böyle.
Dev heykeller varmış değil mi?
Biz buraya bakmıştık değil mi arabayla? Bakmıştık. Ee, arkadaşlar bu ne?
Ne diyor da? Urfa'daymış. Ne ildi o?
Bunu okumuştuk.
Hı hı.
Şanlıurfa'daymış.
Üstünde hayvan figürü bulunan sütun.
Sütun. Hı hı. İsmi ne?
Böyle.
Göbekli Tepe mi?
Göbekli Tepe.
Göbekli Tepe Arkeolojik Alanı Urfa'daymış.
Göbekli Tepe. Urfa, Urfa yani Urfa dediğimiz Urfa değil. Şanlı Urfa arkadaşlar. Eskiden Urfa'ydı ya, Atatürk Şanlı dedi, Urfa oldu. Şanlıurfa dedi.
Hı hı. Peki Urfa nerede haritada?
Urfa mı? Urfa şurada. Şanlıurfa.
Evet. Tamam.
Şimdi en son bu kaldı herhalde değil mi?
Hı hı.
Diyarbakır'da Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri bu Diyarbakır'daymış alt üstünde.
Kalesi. Hevselbaş.
Bura kelle surlar, kale surlarındaki yazılmış.
Şey, kale, kale surları. Yazıt.
Diyarbakır burada. Arkadaşlar bugünkü dersim sona erdi. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Arife bayramınızı kutluyorum. Güzel güzel kurbanlar, kurbanlar kesin arkadaşlar. Videomu bitiriyorum. Bay bay arkadaşlar. Bugün bayram olduğu için herkes geliyor.
Arife yarın bayram.
Bay bay.
Mutlu musun? Sen de şeker toplayacak mısın?
Evet.
Tamam.
Ben unutmuşum. Ben bu arada hazırım ve sen, siz bizi görmediniz de. Mutluluk geçirin, şeker toplayın. Gezebilirsiniz de. Çok güzel vakitler geçirin arkadaşlar. Sizi öpüyorum ve videomun sonuna geliyorum. Bay bay. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bundan sonra hep salı günleri böyle videoları çekeceğim size. Bay bay. Bay bay.